Geçmiş olsun. Nasıl olmuş olay ya?
Olay kedinin yorganın içine saklanması, eşim daha iyi biliyor.
Ben anlatayım.
Hı hı, evet.
Yorganı makineye atacaktım. O arada kedi de girmiş. Farkına varamadım. 15 dakikaya ayarlamıştım. Bir dakika döndü, ses çıktı. Ses çıkınca geri döndüm. Makineyi kapattım. İçine baktım, kedi canlı duruyor. Ya bir şeyler yapmaya çalıştım hani çıkaralım diye. Çıkaramadık. Makine de eski bir makine olduğu için hemen açılmadı kapak. Belediyemize başvurduk.
İtfaiye.
Hemen geldi, evet, itfaiyeye hemen geldiler sağ olsunlar. Çıkardık. Sağ salim duruyor. Çok da iyi durumu. Hiçbir sorun yok.
Şu an sizi mutlu eden onun kurtuluşu hayvanınızın.
Tabii ki de. Yani canlı çıkması benim için daha iyi. Sonuçta o kapağı açamasaydık kırdıracaktım. Kapağı canlı çıksın diye. Makine benim için önemli değil. Bunların da yaşamaya ihtiyaçları var. Bunlar bizim dostlarımız yani.
Evet. Sizin duygularınız da aynı mı?
İnsan, hayvan, herkesin bir yaşam hakkı var. Hayvanın da var, insanın da var. Yani bunlar boşuna dünyaya getirilmedi. Bunların da bir görevi var. Bunların da yaşamaya hakkı var. Bunların da hakları var.
Şimdi bakıyorum. Döndü. Bunun içinde oturuyordu. Yorgan aşağıya. Yıkanacaktı bu. Buradan kaldırdım böyle. Makineyi açtım. Attım. Ses çıkmadı atarken. Teptim işte. Sonra ayarladım 15 dakikaya. Bir el döndü. Ses çıktı. Bağırma sesi. Buradaydım. Buradan döndüm, bir daha baktım içeriye. Kedi yorganın üstünde duruyor Allah'tan içeride. Hemen kapattım, düğmeye bastım, fişi çektim. Beklemeye başladık. Belki şu atar diye de çıkarırız diye atmadı. Yani su doluydu. Belediye itfaiye gelince suyu boşalttılar.
Az değil öyle.
Şu şekilde çıkarttık.
Evet. Böylece kurtarmış oldunuz.
Aynen.
Sen de seviyor musun hayvanı?
Hazırlıyor, yumuşatıyor.
Yatacak yer orası mı? Döşeği orası mı?
Burada da yatıyorlar, içeride yatakları da var. Onlara
Burası hayvanlara mı ait, kedilere?
Aynen. Burasını onlara ayırdım. Kimi burada yatarlar, kimi koltuğa çıkarlar. Ben hiç rahatsız olmam.
Burası mutfak değil mi ya?
Aynen.
Mutfakta yiyip içiyorlar.
Sular kesildiği için.
Mutfakta yiyip içiyorlar. Bizden farklı değiller. Onlar kendi yerlerinde yiyorlar. Biz